Efendim Tarihin Arka Odası devam ediyor.
Yaprak da geldi.
Evet, Yaprak Hanım'ı soruyorlardı. Şimdi Yaprak Hanım'la bir şu konuyu bağlayalım. Yaprakçım, ondan sonra faslı musiki yapacağız efendim. Ee, iki konuda açıklama yapmam gerekir. Birincisini tekrar söyleyelim. Ee, altın inektir değil mi o?
Hala mı geliyor?
Golden Calf.
Evet.
Ama inek değil galiba. İneğin küçüğü.
Buzağı.
Buzağı, buzağı,
Buzağı.
Buza.
buzağı. Kur'an-ı Kerim'de geçen bir benzetmedir. Bir, Cuma namazı Hanefilikte bir imam iki cema cemaatin iki kişiyle kılınır. Bu bir tarafı işin. İkincisi niyettir. Erhan. Yolda giderken ben seferiyim kılmam diye şey yoktur. İkincisi
Hanefilikte merkezi camide kılınır diye geldi haber. Daha sonra diğer camilere geçmiştir diye.
bir imam iki cemaat nedir?
Hayır bir imam tamam ama Şafilerde kırk kişi.
Neyse. Kur'an-ı Kerim'de yoktur şartları.
Kur'an-ı Kerim'de zaten namazın şeyleri var mı?
Namaz cuma vardır. Evet, o bizim şeyimiz değil.
Nasıl kılınacak?
İkincisi e, Türkiye Cumhuriyeti Müslümanlığı diye bir şey demedim. Lütfen lafı yorumlayarak almayın.
Türk milleti diyorsunuz. Allah!
Şunu söyledim efendim. Bu bin küsur senedir e, Türklerin büyük çoğunluğunun, çünkü Musevi olanlar da var, Hristiyan olanlar da var. Hı hı. Fakat bir kimliktir. Din, din tarafı tabii ki İslamiyet'in ama Türk ve Müslüman bir kimliktir. Bunu söylemek de hiçbir şekilde laiklikle bilmem neyle alakalı bir şey değil, bir gerçektir.
Devlete mi yorumlamışlar?
Devlet, devlet lafı çıktı mı ağzımdan? Devlet laiklik halk Müslüman da dedim ben. Bu da söylediğimiz. Efendim e, iki soruya cevap vereyim. Sayın Gündüz Günkut. E, Kaiser Wilhelm'in e, İstanbul'u ziyareti sırasında Almancasını yazmadım. Merasim kıtasında bulunan dedemin babasını kendi hassa alayı, hassa alayı için seçmiş. Fakat büyük dedem o esnada evli olduğu için kabul etmemiş. Bu hassa alayı nedir? Hassa alayı efendim şudur. Ve burada bir yanlışlık var. Kaiser Wilhelm'in hassa alayına giren tek bir Türk vardır. Potsdam Askeri Akademisi'nde okuyan Ömer Faruk Efendi'dir. Halife Abdülmecid Efendi'nin oğlu. Kaiser Wilhelm'in hassa alayı Almancası e, Zufus diye biter. Almancasını unuttum ben de şimdi. Almanya'nın, çünkü biliyorsunuz Wilhelm zamanı Almanya aslında birçok krallıklardan oluşan bir devlet. Fakat Prusya kralı olan Wilhelm e, devletin başı sayılıyor. Ama Bavyera krallığı var, bilmem ne krallığı var, prenslikler var.
Prenslikler var.
Elektörlük çoğu zaten seçim.
Efendim?
Elektörlük çoğu.
Evet. Federasyon gibi bir şeydi aslında.
Ya ama
Ama şey ee, ne derler? Prusya kralı Alman imparatorudur. Kaiser'dir. <clears throat> Şimdi Kaiser'in hassa alayı E, boyu en az bir doksan, en az bir doksan olan Almanya'nın en asil ailelerinin çocuklarından meydana gelir.
Hmm.
Oraya giren tek Türk de e, oradaki askeri akademide okuduğu için, Potsdam'da okuduğu için, öğrenci olduğu için ve siyasi e, yakınlaşma maksadıyla Türkiye ile e, bir Türkiye'ye jest maksadıyla orada oturan Ömer Faruk Efendi Hassa Alayı'na alınmıştır. Hatta fotoğrafı da var. Ben de en kısası işte öndeki, o da seksen küsur. Bu bir seksen küsur.
Hmm.
<laughs> Öteki Alman prenslerinin asilzadelerinin yanı daha kısa kalıyor boyu. Yani dolayısıyla e, babanızın, efendim pardon büyük pederinizin e, Sayın Gündüz Günkut Hassa Alayı'na e, davetine ben pek ihtimal vermiyorum. Çünkü kuralı odur. Hassa Alayı'nın şey dediğim gibi e,
Kriterleri.
kriteri, yani tek kriteri asil olmasıdır. Orada olmasıdır. Yani Alman e, asili olmasıdır. <coughs> Efendim e, bir efendim ne Erhan'ın ne benim, bilmiyorum Pelin Hanım'ın var mı? Facebook'ta bizim sayfamız yok.
Benim de yok.
Var mı sizin sayfanız? Erhan'ın ve benim yok sayfamız. Pelin Hanım'ın da yokmuş. O sayfalar bizim adımıza. Ee,
Hiçbirisinde yok. Twitter, Twitter'da da yok.
efendim Twitter'da da yok değil mi?
Hayır, çünkü bunu özellikle söylüyorum. Daha önce de belirttik. Sizin adınıza birileri orada bir şeyler yazıp çiziyor.
Gazetedeki yazıları koyuyorlar galiba ama hayır efendim benim ne Twitter'ım var, ne Facebook'um var, ne Facebook'um var.
Ama yani siz koymuyorsunuz onu.
Hayır, senin adın özel sitede var.
İşte falan. Yani senin var mı öyle bir şey?
Yok. Hayır, Facebook'laşmışlar. Hayır, bir de şu var, isim haklarını alıyorlar biliyor musun? Yani senin de mesela almışlardır.
Evet.
Yani
Benim mail mesela kendi ismime kullanamıyorum. Birileri kullanıyor.
Yok, o şimdi iptal ediyor da uğraşmadım hiç.
Ya uğraşmadım ben.
Ama ters bir şey yapıldığı anda
çünkü topluyor. Yani isimleri topluyor.
şu anda SkyTürk'te bir şeyde efendim ee, Abdullah Öcalan Bodrum'a gönderilsin diyen kişi sana cevap vermiş.
Hmm.
Osmanlı'da isyancı elebaşlarının paşa yapılmadığı iddia ediliyor. Halbuki Ahmet Cevdet Paşa ile Derviş Paşa'nın bastırmakla görevlendirildiği Gavurdağ ayaklanması sonucunda isyancı elebaşlarından birisi paşa olarak at atanmıştır. Demişler, sana cevap vermişler.
Yani onu söyleyeyim tekrar.
Hı.
Ahmet Cevdet Paşa'nın biz tezakini de biliyoruz. O Gavurdağ'ın isyanı. Oradakiler devlet mi kurmaya niyetlenmişler? Yani anla, anlamadılarsa tekrar anlatalım. Ve
Erhan'cığım en başta söylemen gereken en sona söylediğin için anlaşılmıyor.
hayır hayır. Osmanlı anlattık. Eşkıyalara paşalık veriyor. Nasıl eşkıyaya? Yani siyasi amaç ve maksat gütmeyen eşkıyaya paşalık veriyor. Yani Ahmet Cevdet Paşa'nın tezakinden daha önce on altıncı yüzyılda Deli Hasan var.
Ben
Anadolu'nun en büyük Karayazıcı isyanından sonra Bosna Paşalığı verilmiştir. Siyasi amaç gütmüyorsa bunları şey yapıyor. Siyasi amaç güdenlere eninde sonunda ortadan kaldırıyor. Osmanlı'nın izlediği politika budur. Ahmet Cevdet Paşa'nın Gavurdağ'ındaki eşkıyalar Normal eşkıyalık için mi dağa çıkmışlar? O bölgede devlet mi koruyorlarmış? Bunun cevabını versin. Yani orada e, dediğimiz gibi
Sizi birlikte bir programa çıkartalım.
ya gelsin.
Yani enteresan ya. Şimdi cuma namazı diye bir namaz yok diye bir cevap, mesaj geldi.
Kılmayanlar var biliyorsun.
Kur'an'da var ya. Efendim bir fıkra anlatayım.
Hayır hayır. Cuma namazı kılmayanlar var.
Şimdi dini konulara fazla girmeyelim, bir fıkra anlatayım sadece. Eskiden efendim medreselerde ruus diye bir imtihan varmış. Yani doktora. Doktora gibi bir şey bugün. Bugünün doktorası gibi. <coughs> Öğrencinin biri girmiş. Mümeyizler oturmuşlar, sarıklı hocalar. Ve Duha suresi vardır malum. Ee, hocalardan biri ve Duha öğrenciye sormuş talebeye. Ve Duha'nın başındaki vav demiş nedir demiş. Şimdi vav'ın çeşitleri vardır. Arap gramerine göre vav-ı atıfa. Atıf vav'ı yani. Ki o gibi. Bir de vav-ı kasem, yemin vav'ı. Ve duadaki vav-ı kasemdir. Yani duaya andolsun ki. Ee, ve duanın başındaki vav nedir efendi demiş. Çocuk vav-ı atıfadır demiş. Maşallah demiş, tam numara verdim, çık demiş, çocuğu çıkartmış. Mümeyizler dönmüşler. Efendi hazretleri ne yaptınız demişler. O vav-ı kasemdir. Şşş demiş. Ailede terakki var, gelişme var demiş. Bundan otuz sene önce babası girmişti intihara demiş. Ve duada aynı suali sormuştum ve duada vav yoktu demişler. <laughs> Bu hiç olmazsa mevcudiyetini kabul ediyor demiş. O hesap.
<laughs> Çok güzel. <laughs>
Evet.
Yaprak orada.
Yaprak şey yapıyoruz. Şu Viyana'da bir dönelim. Ondan sonra yaprağa döneceğiz.
İstersen bölünmesin yani şeyden sonra verelim.
Hay hay. Viyana'dan dönelim.
O zaman Merzifonlu.
Şu kuru kafa, kuru kafayı anlatacağız bir.
Ha, kuru kafa bu ilginç bir hikaye. Bu hatta geçtiğimiz yıl mı, önceki yıl, iki üç yıl önce yine gündeme geldi.
Hatta görebilirsek kuru kafayı.
Avusturya'da Viyana'daki Viyana'daki yetkililer Türklere teslim etmek istiyor. Bizimkiler Merzifonlu'nun kafası tası değildir diye almak istemediler. Bir olay olmuştu. Bu Merzifonlu Kara Mustafa Paşa daha sonra Belgrad'da idam ediliyor ee, ve cenazesi oraya defnediliyor. Fakat daha sonra
Ama bir dakika, kafası kesiliyor mu?
şimdi
Çünkü bir şey geliyor, onu biliyoruz.
e, Krotel isim
Yani dördüncü M.
Deri geliyor galiba.
e, Krotel isimli e, bir araştırmacı, yani e, bir elçilik görevlisiydi Almanların, çok araştırma yaptı bu konuda Avusturyalıların. O döneminden kalma şeylere, e, Avusturyalıların şahitliklerine ve teşrifatçı başı diye anılan kim olduğunu da bilmiyoruz. Bir tarih var, Viyana Kuşatması Günlüğü diye, onun Almancadan çevirisi de çıktı Türkçe'de. Oraya baktığınız zaman e, kafa derisinin yüzüldüğü ortaya çıkıyor. Yani o kaynaklara göre. Yani kafasını değil de kafa derisini yüzmüşler. Ve, e, yani kafa
Ama o standart uygulama değil değil mi normalde?
Var, var.
gelir genelde normalde. Bazen
Hayır, o da var da ama kafa kesip de getirme.
Yüzülen yüzülen var. Var. Kafa da geliyor, deriyi de getiriyorlar.
yani kafa derisini yüzüp getirmişler ve e,